سوف ننقذ قدسا. إنها بيت السلام، إنها بيت السلام. كل العالم يعلم القدس هي أرضنا، كل العالم يعلم القدس هي أرضنا. عاشت، عاشت، عاشت فلسطين، عاشت، عاشت، عاشت فلسطين، عاشت فلسطين، تسقط الصهيونية، عاشت فلسطين، تسقط الصهيونية.
İnsanlık için biz buradayız. İlk kıblemsin, Miraç'ta ilk durak. Nasıl kıyıyor sana, yüreği insanlıktan uzak. Elim uzak, yetişemiyorum sana. Yalnız duam var senin için sunduğum Rahman'a. Rabbim birlik düzen versin de mümin kullarına. Peygamberimizin emanetini çiğnetmesin gönlü insanlıktan uzak olanlara.
Sabah gelecek kardan aydınlık. Gergin uykulardan, kör gecelerden bir sabah gelecek kardan aydınlık. Sonra düğüm düğüm bilmecelerden bir sabah gelecek kardan aydınlık. Sonra düğüm düğüm bilmecelerden bir sabah gelecek kardan aydınlık.
Şehit üstüne şehit düşüyor. Babam demir parmaklıklar arkasında. Kölelerin tutulduğu duvarların ötesinde. O gün ne zaman? Parmaklıkların kırılacağı gün ne zaman? Her sabah çocuklarımı öper sabahlar. Çok şey mi istiyorum? Çok şey mi istiyorum? Ey ezilmiş çocukluğum! Ben Filistin'in çiçeğiyim.
Ajans Erzincan şimdi cebinizde. Hemen indir. Önce sen öğren. Kolay kullanım. Sade ve şık tasarımıyla haberlere kolay ulaşmanın adresi Ajans Erzincan. Cebiniz kadar yakınız. Ajans Erzincan'ı indirin. Erzincan'dan haberiniz olsun.